Herkese merhaba, yeni bir videodan. Şimdi yılbaşı için alışverişteyiz. Neler aldık?
Henüz sadece alkol.
Alkol. Şimdi bir şeyler almaya gideceğiz.
Cips falan alalım. Cips falan alalım.
Cips alalım.
Şurada hazır yemek reyonu var.
Bardak oldu. Bardak çok güzel. Ha bardak. Ha.
Plastik kısmındadır o. Yeşillikler tarafta.
Şu tarafta. O zaman yeşil.
En son
Portakal. Greyfurt karnı değil. Portakal nerede? İleri. Hah. Ama hangisini aldım bilmiyorum ki. Gurme mi aldım, Washington mu aldım? Gurme mi, Washington mu? Tamam, evde içeriz. Koy bakalım. Bu sebze mi oluyor? Yok, bu da mı meyve? Limon.
ve kalan son limonu bulduk. <laughs>
Sebze.
Yeşillik. Nanenin tartılıyor olması beni üzdü.
Yok ki.
Bu tartılmaz ki, adetle satılır nane.
Tartıyorsunuz dedi adam.
Çok saçma.
Soramıyorum. Abi naneyi de tartacak mıyız? Heh.
Gerek yok.
Ay. Nasıl içeceğiz ama şimdi?
Meyve falan alalım mı?
Üzüm?
Üzüm var orada. Ben de dedim üzüm alalım mı diye.
Hadi çek.
Evet. Hadi bakalım.
Kırmızı mı yeşil mi?
Kırmızı. Ay. Evet.
Ha?
Orada da var.
Şu. Ay çok kötü o.
Nasıl? Bir şey yok değil mi?
Yani inşallah yoktur. Alışverişimizi yaptık. Şöyle göstereyim kızları da. Seminay sen de göster. Alışverişi yaptık ve oh çıkıyoruz artık. Çiğ köftelerimizi aldık.
Bir şey değil mi?
Heh.
Bence çok güzel oldu. Ama keşke şey yapsaydık. Ama zamanımız kalmadı.
Ne ya?
Bir de böyle tapas tabağı gibi bir şeyler hazırlasaydık. Labne, bread falan böyle çeri domates.
Maalesef.
Son 5 dakika kala. Peki şey. Son 5 dakika kala gerçekten böyle şey. Hani üçümüz de farklı yerlere koyduk.
Evet.
Almamız gerekenleri aldık falan.
Ve aldık. Evet, onu da hallettik.
Olabilir miydi burada taksi ya?
Soldan düz çıkacağız.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Bauhaus'un olduğu yerde.
Açık mıdır orası?
Açıktır canım. Niye açık olmuyor?
Hayır, burasını komple kapatıp şey yapmışlar ya, tek giriş. City is İstanbul.
Yok. Aa, evet, buraya siz açmışlar kız. Aa. Aa, bakar mısın?
Ve şey, şurada arayıp haber verelim. Arayayım.
Burçin'i evet. Arayalım.
Olsa gelir ama 10 dakika sonra.
Hayır be, haber bekleyecekti ya bizden. Çangır çungur geziyoruz yemin ediyorum.
Kırılmasın ne olur.
Ay. Ay şimdi evimize gidip
Gerçekten yoruldum.
yoruldu bu kız.
Ayakkabılarımı çıkarttım. Ha?
Ben de ya. Sivri burun ne yapıyor? Sivri burun ayakkabı zulümdür.
Alo. Carrefour'dan aldık.
Hele İstanbul'da giymeyeceksiniz arkadaşım ya.
Şimdi eve geçiyoruz. Ve
Arabanız varsa ok tabii ki.
okey. Ve şey, tekelde 680 lira dedikleri şeyi gerçekten tekelde 680 lira dedikleri Romu geldik Carrefour'dan liste fiyatına, yani güncel zamların gelmiş olduğu fiyatı 475 TL'ye aldık.
Ama dur, bunu duymak istiyoruz. Adam diyor ki şey, oradaki adam, söyle adını, büfe sahibi işte, tekel sahibi adam.
Aynen. Öyle yani. Bir de şey, sahte içki falan olur dedik sonradan, hani almayalım şeyden, tekelden.
Diyor ki güncel diyor fiyatı işte 475 lira. Ben diyor kar kazanmayayım mı? Ben üzerine diyor 50 lira koyuyorum, siz öyle fiyat söylüyorum, alın diyor.
Aynen, daha mantıklı olur.
Ya kardeşim zaten bu karlı şeyli fiyatlandırma olmuyor mu yani, ne alaka?
Cips aldık, çiğ köfte aldık, limon aldık.
İçinde zaten bunların hepsi yok mu?
Aynen. Bira aldık, kola aldık, soda aldık, portakal aldık, üzüm aldık.
Sen bir de üstüne koyuyorsun kaç lira sen, 50 lira değil yani. Kaç lira kar ediyorsun?
Cips aldık, bayağı cips aldık yani.
Ah. Sinirlerimiz bozuldu. Allah'tan Kadıköy'den almadık. Kadıköy'den yine ilk sorduğumuz yer yine şey dedi.
Aynen, kola aldık, soda aldık.
700 dedi. 680 falan öyle bir şey söyledi.
Öyle nane aldık.
Deli misiniz nesiniz be ya? Neyse Carrefour'dan 475'e <laughs> aldık.
Yok yok, bulduk Carrefour'u.
Misler gibi. Yalnız burası çok değişmiş.
Tamam böyle bir şey.
Ben en son bıraktığımda 3 sene önce <laughs> böyle değildi burası. Buralar bir değişmiş. Popomda bir şey sallıyorum ama galiba rom bende.
Rom bende.
Ha, sende mi? Ben şimdi kıçımla bir şey sallıyorum böyle.
Onların hepsi bira, biliyor musun?
Ay şey, aa! Şey şampanya.
Hani.
Şampanya oldular çünkü şu anda. Yani popomla, ben onu popomla destekle destekle şampanya oldu şu an.
Evet.
Şimdi eve gidelim. Evde hazırlanırken falan kıyafetlerimizi değiştireceğiz. Hazırlanırken falan çekeceğim.
Şey, buralarımıza.
Ay evet, glitterlarımızı süreceğiz. Full, full destek, tam destek.
Lütfen.
Yeni yıla pırıltılı girmek. Pırıltılı.
Tamam. Yani şey, yeni yıla nasıl girersek öyle giriyoruz deyip bedenimizden başladık.
Sinirlendirmeyin beni, pırıltılı bir hayat istiyorum artık. Evet. Önce kendinizden başlayacaksınız arkadaşlar. Başlarım el alemin derdini yani. Beni burada sinir etmeyin.
El alemi düşündük de ne oldu? Bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs>
Peki 2022'den öğrendiklerin.
Ah.
2022.
Ah.
Dur.
<coughs> Söylemeyeyim.
Peki 2022 sana ne hissettirdi?
Aa.
Büyüttü mü?
Çok büyüttü.
Yoksa bir farkındalık mı? Ne hissettin? Bu yıl ne hissettin yani?
Farkındalık kazandırdı bir kere.
Hı hı.
Kendimi daha çok önemsemem gerektiğini yani öğrendim. Bir de şey, söyleyin adını. Çok büyüdüğümü hissettim ben bu yıl.
25 öyle bir şey getiriyor değil mi?
Evet, yani ben bu yıl gerçekten çok büyüdüğümü hissettim. Ve artık gerçekten şeyim de oturdu mesela. Çok belirsizlik vardı. Mesela 22 benim için mesela tek kelimeyle anlat desem belirsizlikten ibaret.
Evet.
Ve şu anda daha net görüyorum. Yani çok belirsiz. Tabii ki de hayatıma belirsizlikler var bu arada. Ne olacağım belli değil. <laughs> Ne yapacağım belli değil. Soldan yine.
Devam et.
Daha hiçbir şey belli. Ama dur bunları otururken konuşuruz. Abi bir şey söyleyeceğim. Böyle bir yol değildi burası da.
Ben dedim işte ya. Aa, yol var.
Aa işte. Abi tamam tamam. Neyse şimdi evde görüşürüz. Öpüyorum çok. Hazırlanırken falan çekeceğim. Ay bugün çorabı aldık sahi. New Year çorabı aldık. Onları giyeceğiz. Selamun aleyküm.
Allah razı olsun ya.
Selam.
Basıyorum
Merhaba 3.
3. Üçüncü kata çıkılıyor.
Allah. Öldük mü?
Evet. Evet.
Herkes birbirine yatacak.
<laughs> Bayağı kötü ya.
Ellerim dolu şu an.
Evet kimse.
Gösteremiyorum da.
Yani eyvah.
Şuralarda, yerlerde.
<laughs> Hayır.
Aç bakalım. Yerleştirelim bakalım.
Aynen. Yoğurt dolu mu ve taze mi?
Yoğurt dolu.
Yoğurt mu? Yoğurt bomboş.
Aa, almadık.
O zaman hadi bir koşu yoğurt almaya.
Aa, dip sos yapalım diye şey yap.
Aynen.
Yok mudur hiç ya?
Ya yok gerçekten.
Tamam. O zaman yoğurt alınması gerek.
Peki onu niye orada tutuyorsun o zaman o kutuyu?
Evet. Boş zaman.
O kutuyu niye orada tutuyorsun?
Bomboş değil canım. <laughs> İçeride şey yapacağız.
Evet.
Ben sıyıracağım ona. <laughs>
Şaka.
Şaka yaptım.
Şov.
Başka? Soda.
Dur bir dakika, üzümleri vereceğim şimdi.
Ne başka eksik varsa ona göre gidelim.
Getir falan ama çok saçma olur.
Bir tane Yoğurt için şey yapmayalım ya.
Gitmeyelim değil mi? Bence de.
Yok hayır. Getirden bir tane <laughs> yoğurt söylemeyelim.
Tamam mı?
Limon. Bir tane limon kalmıştı.
Son limonu biz aldık.
Gitmişken o zaman bir tane de limon alırsın.
Koskoca Carrefour'da.
Tamam alırım, onu da alırım.
Tamam.
Bunlar hep sonradan geldi birileri.
Ay.
Kalmadı değil mi?
Bana işkence.
Artık kapatalım.
Dolaba
Dolabımız ötüyor.
Tamam.
kalmadı.
Ay birazcık yatış.
Efendim canım.
Ayaklarım acıdı.
Böyle. Başka bardağın var mı?
Böyle.
Böyle.
Oh, şu perdelerimizi kapatalım. Herkese merhaba tekrardan. Eve geldik ve <laughs> bayağı hazırlandık ben. Evet, çok hazırlanmış bir şekilde duruyorum. Neyse. Hazırlandık efendim. Birazdan <laughs> sahne alacağım. <laughs> Az solist gibi hazırlanmam. Neyse. Pırıltılarımızı koyduk tabii ki.
Yani ama hepimiz.
Buralara pırıltılar koyduk. Bir takım saçlar yapıldı. Evet. Masamızı hazırladık. Masamızı göstereyim. Masayı hazırladık. Bu kadar. Ondan sonra burada Seminay var.
Hello.
Merhaba. Burada Gülinto var. Merhaba.
Merhabalar. Yani samimiyetin bir hayrını görmedim.
2023'e samimiyetsiz mi girmek istiyorsun?
Herkese samimi davranmak istemiyorum artık. Yoruldum insanlardan.
Peki. Sen bilirsin.
Göbeğimi çekme ama.
Tamam. Sen bilir.
Göbeğimden de yoruldum. <laughs> Ondan da yoruldum.
Göbeğimden de yoruldum.
İnsanlara samimi davranmaktan da yoruldum. Her sabah kalkıp işe gitmekten de <laughs> yoruldum.
Ne yapacaksın kardeş ya sen?
Gideceğim. Yine kalkıp.
Gideceksin tabii.
2023'te de kalkıp gideceğim.
<laughs>
Ondan sonra 2022'de ama en çok insanların bu kadar düşüncesiz, saygısız olmasından yoruldum. Umarım 2023 böyle bir yıl olmaz.
İnşallah.
Ben niye böyle?
İnşallah.
İnşallah yani gerçekten. Öyle.
Abi ben çok abartmışım. Bir şey söyleyeceğim. Ben abartmışım ama abartmak istedi canım demek ki.
Abart.
Abartmak istemişim.
Ben sabah yaptığım makyajı sadece birazcık böyle hafiflettim buralarına. Kırmızı ruj sürdüm. Sonra baktım dedim ki niye abartmıyorum? Glitter sürdüm.
Evet.
<laughs> O gözümün üstüne sürdüm o zaman alamayıp.
Benim kombinimi göstersin isterim arkadaşım. Bir dakika.
Ah göstereyim arkadaşım. Evet.
Kombinim. Çorap.
Burçakito'nun.
Çorap detayım önemli.
Evet biz bugün bir de
Güzel çoraplar.
yılbaşı çorapları aldık <laughs> kendimize. Evet çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Birazdan sahne alacağım ve <laughs> Mabel Matiz'den antidepresan. <laughs> Antidepresanı söyleyeceğim ilerleyen zamanlarda.
Peki istek şarkı yapsak nasıl olur?
Ne gibi bir istek? Yani istek benim sesime uygun mu? Onlar önemli biliyorsun.
Ya antidepresanı söylüyorsan bence onları zaten söylersin.
Mabel Matiz'i söylüyorsa. Neymiş istek parça?
Mesela
Yeliz'den yalan.
Para bizde.
Zaten onlar full cepti. İnşallah bu videoda full telif yemeyiz arkadaşlar. Ondan birazcık korkuyorum.
Kesit kesit. Ya kesit kesit bir şey olmaz bence.
Kesin. 5'er saniye, 5'er saniye.
Aynen. 5 saniye de neresi <laughs> artık
Para bizde kısmı ve başka bir şarkı. Para bizde tekrar başka bir kısmı.
başka bir şarkı.
<laughs>
Yani 2023'te YouTube'a sesleniyoruz.
Evet.
10 saniye yapalım bari azıcık.
Böyleyiz. Birazdan da Burçin'i gösteririz. Ve artık içiş sıçış dönemine gireceğiz.
Aynen. Evet artık yani yeni yıla girdik gireceğiz biz hala.
Artık evet. Biz hala kafamız normal bir şekilde.
Yani şöyle saat 22.02.
Artık yeter. Hadi hazırlanmaya başlayalım.
Artık yeter be. Evet. Peki şey mi yapsak acaba? Biz kokteyllerimizi hazırlasak mı acaba?
Tamam, hazırlayalım hadi.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Zaten
Biz gideriz kokteyl hazırlamaya. Hey. <laughs> Evet geldim.
geldim mi?
Geldim.
Şimdi 2023'ün bir
Kamu spotu gibi. Ne yapıyoruz?
bildiğiniz tüm kokteylleri unutun.
Unuttunuz mu?
Gülüncello. Yarım limon sıkıyoruz. Dedim ki neşe gülüşüne nasılsın? Şimdi çok olabilir.
Ben de naneleri yıkayayım orada.
Şimdi yarım limonumuzu sıktık. Yarım limonumuzu sıktık Burçakçığım.
Evet, yarım. Alın defterinizi, kağıdınızı, yarım limonu sıktınız. Evet.
Yarım limon daha sıkacağız.
Yani ne oluyor toplayınca? Bir adet limon.
İki. Yani 2023'te matematiğimiz inşallah.
Toparlayacağız.
Toparlanacağız inşallah be.
Nasıl yardımcı oluyorum arkadaşlarıma? Destek her zaman.
Hep destek, tam destek.
Her zaman.
Sarılalım.
Her zaman.
Bak destek tamam.
Her zaman.
<laughs>
Peki bunu koyarken ölçümüz belli olacak mı yoksa göz kararı?
Göz kararı.
Her zaman. <laughs> En güzel şey göz kararı.
Ben geçen yıl erkek arkadaşım geldiğinde göz kararı kek yaptım.
Birinci Evlan'dan anılar. Evet. Evet.
Baktım göz kararımca bir şeker çok geldi.
Hı.
Dedim ki tarifte dedim bu kadar yazıyor mu? Bu bence çok.
Hı hı. Ne yaptın?
<laughs> Çocuğa şekersiz kek yedirdim.
Şeker içti mi?
Şekersiz olmuş yani <laughs> kek bildiğin. Bana göre çok geldi. Ben onu öyle yaptım ama aslında şekersiz olmuş.
Olmuş. Hı.
Ve her tatlı istiyorum dediğinde de kek yaptım. Kek ye dedim. Çocuk tatlıyı yemeden <laughs> geri gitti yani. Tripte son noktayım. Tribal enfeksiyon. 2023'te inşallah tribal enfeksiyonlarımdan sıyrılırım.
Aha.
<laughs> Abi çok, çok zor.
Çocuk da biraz nefes alsın.
Ay ben de nefes alayım yani.
Yani karşılıklı tabii.
Bana da zor. Bana da zor. Yapmak da yorucu.
Ne?
Trip yapmak da yorucu.
Ha, yapma, evet. Evet.
İnşallah 2023'te tatlı tatlı yapacağım. <laughs> Tatlı tatlı. Basacağım bir kilo şekeri. Şimdi yarım da portakal sıktık.
Hı.
Neden?
Neden?
Tat versin diye.
Tabii.
Ha?
Yok şey.
Tabii. Önemli. Doğru. Bas parmağını ya, orada bir yarım su kaldı orada.
Onu yapacaktım da bir an yapmayayım mı?
Yap ya, ne olacak?
Yapmasam mı dedim. Bunu fıçıklıyoruz.
Sizin lezzeti geçmeli arkadaşlar.
Geçmeli. Fıçıkladık. Şimdi. Ay nane ne kadar güzel koktu. Şimdi nanelerimizi ne yapıyoruz? Evet. 3 yaprak naneyi bir bardak için.
Oh, bana geldi. Hepsi bana geldi. Arkadaşınızın suratına çatlatıyorsunuz.
Evet. Siz yine de öyle yapmayın.
Aa, sağ gözüm yaşlanıyor ya. Ne? Sağ gözüm yaşlanıyor. Glitter'ı fazla kaçırdığım için.
O kadar nane yeterli mi daha yıkayayım?
Olabilir mi be kızım? Olabilir.
Onun bardağa geçmesi gerekmiyor mu? Dövücüyle.
Sarımsak dövücüden başka bir dövücüsü olduğunu düşünmüyorum.
Olsun, olabilir.
Sarımsaklı da içmeyelim bence.
O da olabilirdi.
Sen çok güzelmiş bu arada.
Sarımsak da yok bence.
Sarımsağa gerek yok zaten. Yok bu arada patlayınca nane şey yapıyor. Aromasını üstüne sıvı girince şey yapar.
Salıyor.
Hı hı. Nanemizi koyduk.
Buzlarımızı da vereyim mi?
Ah evet. İlk bakışta aşk.
Terlik istiyor musun?
Oo müthiş.
Gülüm terlik istiyor musun?
Yok bebişim. Oha. Ne oldu?
Bu çok güzel.
Keyfi buz ama.
Keyifli.
Keyfi.
Hala video mu var?
Evet.
Şat bardağıyla mı koysam? Göz kararından devam ya.
Aslında şart bardağıyla mantıklı.
<laughs> Korktu galiba.
O yapıyor, bilemem.
Korktu galiba. Bir şey diyemedim. Ben bunları açamam. Sana sodalı.
Yani böyle.
Acaba bir Sen kork. Yok kork.
Bir dakika.
Afiyet olsun.
El cihazlarınızı sağlık.
Haydi bakalım.
Bir dakika, bir dakika.
Bu ne?
Bir karıştırın.
İçki yok.
Bende var. Abi geliyor bayağı.
Bana çok fazla gelmiyor.
Geliyor bu arada.
Bana da gel. Niye biz böyle?
Tadına bak bakayım.
Korona. Korona olmuş olabilir.
Ya. Aynı. Hepsini aynı koydum.
Aynı ya.
Geliyor bence.
Güzel güzel.
Ya ben alışkın olmadığım için bana geliyor tadı.
Olabilir.
Ama çok...
Nasıl?
Tat bakayım.
Aynı abi.
Neyse yapıştırın geçin.
Karıştırın.
Ha, şaka. Bakayım. Güzel biraz.
Bence güzel.
Evet.
Evet çok tatlı duruyor ha.
Etiketli ama. Oğlum fotoğraf. Hadi. Nerede çekelim?
Bence şuradan böyle çekilmeyelim mi? Masada.
Anasının bir tanesi. Çat çat çat. Kocasının bir tanesi.
Hadi. Bak şimdi.
Aa şey.
Şöyle. Bacakları çıkartıyor mu?
Böyle mi? Bu ne abi?
Böyle yapalım. Hadi güzel.
Annelerimiz böyle poz vermiyor muydu? Bakın çekiyorum.
Şey, gün pozudur ya bu.
Ha aynen.
Bu gün pozudur yani. Çok aşağıdan çekmiyor mu?
Çok güzel oldu. Osman geldi.
Karabiberim vur kadehlere hadi içelim. İçelim her iki sefa doldu gönlüme hadi içelim. Acıların yerine. Sen öğrettin aşk aşk ateşi. Yazın çıkan orman yangını gibi yazın yakmadığı çok belli. Ay heyecanlandım. Aşkın ateşi yakar mı? Hayatın kendisi sebep. Sen onca fırsatı tep. Ben aptal mıyım?
Farkı var, gel etme. Dinlettim boynu bükük şarkılar. Dur. Dur şurayı da açalım. Oğlum bunlar girdi herhalde ya. Şey.
Oo, insanlar girdi.
Dur. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay güzellerim benim.
Ben de sağ kanattan.
Ay. Ay dur.
Emre gel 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 gel. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Düşmanlarla yarışırız. Para çok, para çok.
Mankenlerle yarışırız.
Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.